Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Ashab-ı kiram, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ecelinin yaklaştığını biliyorlar mıydı, anladılar mı ya da? Böyle bir bilgi yoktur. Ama bazı hadiseler oldu, konuşmalar oldu. Sonradan anladılar ki meğer onlar bir işaret imiş. Ama ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ölümünü beklemiyorlardı desek daha isabetli bir cümle olmuş olur. Mesela Nasr izace ce'e vel fetih suresinin inmesi Kur'an-ı Kerim'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin son senesinde Cebrail aleyhisselamla iki kere mukabele edip okuması Efendimizin ibadetlerini artırması mesela itikaf, Ramazan itikafını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Uhud'a çıkıp oradaki şehitler için namaz kılması bir nevi vedalaşması bakı mezarlığına gidip oradaki ölülerle adeta vedalaşması ve ecelinin yaklaştığını işaret eden bilmem sizinle bir daha buluşur muyum burada diye veda söylemesi Rabbimin elçisini bekliyor durumda olabilirim buyurması. Hep bunlar birer işaretti. Ama Allah onlardan razı olsun. Ashab-ı kiram bunlar anlamadılar. Anladılarsa da anlamak istemediler. Onun ayrılığını akıllarına getirmek istememişlerdi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.